Cibiş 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 buraya gel. Geri zekalı bunlar ya. Cibiş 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 cibiş. Cibiş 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 cibiş. Anca bakıyorlar ya, şuna bak. Cibiş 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 gel gel. Cibiş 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 cibiş. Aha ben gidiyorum. Geliyorsanız gelin. Cibiş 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 cibiş. Cibiş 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 cibiş. Cibiş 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 cibiş. Geliyor. Cibiş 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 cibiş. Bak bak. Koşa koşa geliyorlar. Mecbur gelecek. Koş. Sizi geri zekalılar sizi. Gel buraya. Yürü. Gidiyoruz. Gel. Cibiş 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 cibiş. Cibiş cibiş cibiş. Bak nasıl geliyorlar şimdi arkamdan. Arkadaş. Bazen yoruyorlar ya. Oğlum sizin karnınız daha aç. Tamam mı? Siz nereye gidiyorsunuz? Bak. Gel buraya. Sizin daha karnınız aç. Daha eve gitmenize iki saat var bak. iki. Gelin şurada güzel bir tarla var. Güzel menü. Yeşillik de var. Şu tarladan bahsediyorum arkadaşlar. Bu tarlada yeşillik de var. Arpa da var. Çalı da var. Gel. Görüyorsunuz mu? Arpa. Geliyorsunuz değil mi? Tamam işte. Ha, aha buraya yayılın. Ha. Hayret ya. iki saattir uğraşıyorsun gelin diye gelmiyorlar. Bak şuradaki ağacı çok seviyorlar. Hemen ona gidiyorlar. Öğreneceğiz biz bu işi de. Icık zaman alacak.
Evet arkadaşlar. Akşam oldu. Doydular. Eve gidiyorlar. <laughs> Ben buradayım. He? Nereye gidiyorsun? Buradayım ben. Yiyin şu çalılan hadi. Açık daha yiyin. Yarım saat daha yiyin hadi. Açık daha yiyin be. Sabah acıkıyorsunuz o zaman. Bak. Yemiyorlar görüyor musun? Yattı. Teke yattıysa tamam. Bunlar doymuş demektir. Ee, acıktı yatın da öyle gider. İyi ben acık daha ya da yatın. Yarım saat sonra gidelim. Saat dokuza geliyor. Evet arkadaşlar. Akşam oldu. Gidiyoruz galiba. Tek sıra gelin lütfen. Tek sıra. Tek sıra halinde gelin. <laughs> Saat dokuz oldu arkadaşlar. Bu saatten sonra daha güzel yayılır ama biz erken çıkardığımız için doydular. Demin gördüğünüz teke yattı. Teke yattıysa doydu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Tam videoyu kapattıydım. Evin yolunda tutunca bak. Nasıl koşuyorlar. Kapıyı, kap, kapının orada görün siz şimdi bunları. Videoyu kapattıydık ya. Bunu unuttum ben. Yürü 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 yürü. Eve hadi. Şurası dam zaten. Bak şimdi göreceğiniz. Cibiş, eve geldik. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Evet, ben de öyle düşünüyorum. Susadınız değil mi? Şuradan. Bak şu yoldan. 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 Şuradan. Gel. Buradan. Ne oldu lan, karanlıkta görmüyor musunuz mu yoksa? Bak şimdi. Hop.
Koş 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 koş. Kapı kapalı. Nasıl gireceksiniz? Ya. Böyle önden koşmak var ya. Uğraşırsın ha böyle. Açılacak, bekle. Ben açıvereceğim şimdi. Açıyorsun. Kaç para vereceksiniz? Kapı öyle bedava açılmıyor. Yarın bir kilo süt verecek misin sen? Hamilesin zaten, bir kilodan aşağı mı? Anlaştık. Bak yamuk çizme ha. Geçin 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 geçin. Geç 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 geç. Hoppa gitti. Oğlum su için su. Onu toz topladılar. Su için. Bak şimdi su içecekler. Yakınlaştırabilirsen. Su içiyorlar orada da. Neyse arkadaşlar. Bak nasıl koşuyorlar adamı. Görüşürüz. Tekrardan kendinize iyi bakın.